Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. El-Münâsebe. Şimdi bu ayet-i kerimelerin ma kabliyle olan, yani önceki ayetlerle olan uygunluğu neymiş? Lemma zekera teala el vasiyete inde dünuvvil ecel. Allahu Teala ecel yaklaştığı zaman, dena yetnü dünüvven yaklaşmak manasına gelir. Ecel yaklaştığı zaman vasiyeti anlattı. Ve emara bi takvallahi ve sem'i ve taati. Ve vasiyetle birlikte o vasiyeti işiten, şahitlik yapacak olan kimselere de Allah'tan korkmayı, Allah'ın emirlerini dinlemeyi ve itaatı hatırlattı veya emretti. Aqabehu, onun peşinden getirdi. Bi zikril yevmil mehul el muhif ve huve yevmul kıyamet. Korkunç, ikisi atfı tefsirdir. Hevl de korkudur, havf da korkudur. Korkunç kıyamet gününün zikrini peşinden getirdi. Ve huve yevmul kıyamet, o da kıyamet günüdür. Ellezî yecme'ullahu fîhil evveline vel âhirin. Evvelkileri de sonrakileri de, yani Hazreti Adem veya diyelim ki peygamberimizden öncekileri de peygamberimizden sonrakileri de toplayacağı gündür. Ne için? Lil cezai vel hisabi, hesaba çekmek ve yaptıklarının karşılığını vermek için. Ceza karşılık manasına geliyor idi. Sümme zekera el mucizatilleti eyyede biha abdehu ve rasulehu. Sonra Allahu Teala kıyamet gününün korkunçluğunu anlattıktan sonra zekera el mucizatilleti eyyede biha, kendisiyle kuvvetlendirdiği abdehu ve rasulehu, kulu ve peygamberini kuvvetlendirdiği mucizeleri zikretti. O da kimdir? İsa, İsa'dır. Ve minha el maidetu mines semai. Bu mucizelerden birisi gökten indirilen sofradır. Ve hateme suretel kerimete bi beraeti seyyid el Mesih min da'vel uluhiyeti. Efendim Sure-i Kerime'yi de İsa Mesih Aleyhisselam'ın uluhiyet davasından beri olduğunu, böyle bir iddianın olmadığını ifade etti. Kurtubi'de şöyle bir şey var. Veçu ittisalil ayeti bima kableha, yani bu ayetin ma kabline yevme yecma'ullahu rusul ayet kerimesinin öncekilerle ittisali konusunda Ezzecru anil ızhari hilafel iptan. Gizlenenin hilafına ıshardan, yani içtekinin hilafına dıştan bir şey söylemenden men etme vardır. Fi vasiyetin ev gayriha. Şimdi öncekilerde ne vardı? Vasiyette mesela diyorlardı ki işte bunları getirdi ama o altın süslemeli cam kaseyi saklamışlardı, satmışlardı. Bu görünüşte normal mallarını vermişler, asıl para edeni vermemişlerdi. Dolayısıyla bunlardan men vardır. O da nedendir? Mimma yunbi'u ennel mücaziye aleyhi alimun bihi. Yani olay üzerine gizlenen bir olayı e, cezalandıracak olan Allahu Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri bunların yaptıklarını bildiğini ifade eder diyor. El-Luga. Şimdi bu şeylerin yevme yecma'ullahu rusul ayetlerindeki kelimeler. Kefeftu, mena'tu ve saraftu manasına geliyor. Yani ben onları men ettim, engelledim ve saraftu çevirdim. Ve minhu el kefifu. Kefif gözü görmeyen insana darirul basar diyor. Gözü görmeyen insana verilen bir isimmiş kefif. Keffe tutmak manasına, men etmek manasına geliyor. Kefif de görmekten men edilmiş manasına geliyor. Sıfatı müşebbehe olarak. لِأَنَّهُ مَنَعَ الرُّؤْيَةَ. Çünkü bu göz hastalığı görmeyi men etmiştir. Eyyettüke, seni teyit ettim, kuvvetlendirdim. Kavveytüke, seni kuvvetlendirdim. Me'hudun, bu kelime alınmıştır. Minel eydi. Eyd kelimesinden alınmıştır. Yani el. Ve huve el kuvvetu. Eyd kelimesi de kuvvet manasına geliyormuş. Evhaytu el vahyu ilkaul mana ilen nefsi. Ruha manayı atmaktır. E, hafiyeten ve huve ala aksamin. Gizlice nefse, ruha efendim manayı atmaktır. Bu da çeşitli kısımları varmış. Vahyun bimanel ilhami, ilham manasına gelen bir vahiydir. Ve vahyun bimanel i'lami, bildirme manasına gelen bir mana varmış vahiyde. Efendim fil yakazatı vel menam. Şimdi bu bildirmek bazen uyanık bazen de uykuda oluyor. Biz hakiki vahiy bu zannedersem. Ve vahyun bimana irsali Cibril. İşte bu vahiy metlu oluyor bu da. Cibril aleyhisselamı göndermek suretiyle yapılan ile Rusul peygamberlere aleyhisselam, peygamberlere bu Allah'ın mesajlarını, ayetlerini göndermek için semanın emini Cibril ile yerin emini peygamberlere gönderiliyor. Maide El maidetu el huvanu. Maide masadır. Ellezî aleyhi ta'am. Şimdi bir şeye maide demek için üzerinde yemek olması gerekiyor. Yemek olmayan şeye maide denmiyor. Ona hıvan veya sofra deniyor. Biz sofrayı ser diyoruz ya, bu Arapçadan gelmeymiş bize. Sofra üzerinde şey olmayan, yani bizim şimdi masayı kur dememiz gibi bir şey oluyor. Maide kurulmuş bir masa olmuş oluyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da masada ayaklı bir şeyde yemek yediği söylenmiyor, rivayet edilmemiş. Ey es-sofratu, bu sofradır. Fe in lem yekun aleyhi taamun feleyse bi maidetin. Eğer üzerinde yemek yoksa maide değildir diyor. Er-rakibu el-murakibu. Zaten kullanıyoruz biz onu. Eşşahid alel ef'ali, fiillere şahit olan, fiilleri gözetleyen kimse demektir. Ebeden ey bilen kıta'in, yani ebeden daimi demektir. Kesintisiz manasına geliyor. Önce meallendiriyorduk değil mi ayetleri? Estağfirullah. Yevme yecme'ullahu rusul. Şimdi yevme zarf olduğu için biliyorsunuz her zarfın ve harfi cerin bir nesi vardır? Müteallakı vardır. Manayı dayandırdığı bir kelime vardır. O da fiil veya şibih fiildir. Dolayısıyla burada şunu takdir etmiş müfessirler. Yevme yecma'ullahu rusul. Mesela burada bizim tefsirimizde üzkür demiş. Üzkür. Üzkür ve tegu ve ihzeru gibi Kurtubi'de takdirler var. Öyleyse hatırla o günü ki o günden sakın, o günden kork. Allah peygamberleri toplayacağı günden. Feyekulu toplayıp da burada fa takibiyedir. Toplar toplamaz diyecek. Ne diyecek? Efendim, mâzâ ucibtüm. Ne cevap verildi? Size ne cevap verildi? Hangi cevabı aldınız? Kâlû lâ ilme lenâ inneke ente allâmul guyub. Ya Rabbi, bizim bir bilgimiz yok. Sen gayıpları en iyi bilensin. İz gâlallahu. Hani bir vakitler. Burada da yine üzkur takdir edebiliriz. İz de zarftır. İz gâlallahu. Hani bir vakitler Rabbin demişti. Ya İsa ibne Meryem. Ey Meryem oğlu İsa. Üzkur nimeti aleyke ve ala validetik. Sana ve annene vermiş olduğum nimetleri hatırla. İz eyyettuke bi ruhil kudüs. Seni Cebrail ile takviye ettim, kuvvetlendirdim. Tükellimun nâse fil mehdi ve kehla. Sen insanlara beşikte ve büyüdükten sonra gençliğinde konuştun. Ve iz allemtükel kitabe vel hikmete. Hani bir vakitler sana kitabı, buradaki kitaptan maksat yazmak manasına kitabet olarak söyleniyor. Kitabı yazmayı vel hikmete ve tevrate vel incil, hikmeti, Tevrat'ı ve İncil'i e, öğrettik.
Ve iz tahluku minet-tîni kehey'etit tayri. Hani kuş şeklinde çamurdan yapıyordum da bi izni, benim iznimle fetenfuhu fiha fetekünü tayran bi izni, benim iznimle kuş oluyordu. Ve tubriul ekmehe vel ebrasa bi izni, efendim anadan doğma körleri ve alaca hastalığına tutulmuş olan hastaları iyi ediyordum bi izni, benim iznimle. Buradaki bir izni bir daha gelecek. Ve iz tuhricul mevta bi izni, ölüleri diriltiyordum benim iznimle. Yani şimdi burada Hristiyanların İsa Aleyhisselam'a uluhiyet nispet etmelerinin reddiyesi var. Bir izni, bir izni, bir izni. Senin elinde bir şey yok diyor yani. Mesela şimdi Hazreti Musa'nın asası var. Bugün Hazreti Musa'nın asası müzede bulunmuş olsa, ben onu on kere atsam asa değnektir. Yine patladan yere düşer. Yılan falan olmaz yani. Ama Allahu Teala peygamberine mucize göstermesi için. Zaten mucize nedir? Peygamberliğini iddia eden kimselerin karşıdaki davet ettiği insanları aciz bırakan bir olayı yapmasıdır. Meydana. Mesela Salih Aleyhisselam'ın kayanın içinden bir devenin çıkarılması gibi. Ve iz kefeftu Beni İsrail'e, İsrail oğullarını ben senden men ettim. Anke senden izci'tehum, sen onlara geldiğin vakit bil beyinati, mucizelerle, fekalellezine keferu minhum, onlardan inkar edenler dediler ki in hâdâ illa sihrun mubin, bu sadece bir sihirdir. Yani sadece kelimesini in ve illadan alıyoruz. Yani in burada nefi mahaza takdirindedir. Ve iz evhaytu ilel havariyine. Hani bir vakitler ben havarilere ilham etmiştim. En aminu bi ve bi rasuli. Yani onların kalbine ilhamımda şunu demiştim. Bana ve peygamberime iman edin. Kalu amennâ ve şet bi ennena muslimun. Ve onlar da dediler ki biz iman ettik ve bizim Müslümanlar olduğumuza sen şahit ol demişlerdi sana. İzgâlel havariyyun. Hani bir vakitler havariler demişlerdi. Ya İsa ibn Meryem'e hel yestati'u rabbuk. Ey Meryem oğlu İsa. Hel yestati'u rabbuk. Rabbin güç yetirir mi? Şimdi burada tartışmalar var ileride. Burada bir de hel testati'u rabbeke şeklinde kıraatı varmış bunun. Yani hel testati'u hel ted'u rabbeke manasına geliyormuş. Rabbine dua edebilir misin? İsteyebilir misin? Rabbinden manalarına geliyormuş. Neyi isteyebilir? Rabbin indirebilmeye güç yetir. En yunezzile aleyna maideten mines sema. Bize gökten bir yemekli sofra indirmeye güç yetirebilir mi? Galet tekullah. Hazreti İsa dedi ki Allah'tan korkun. İn kuntum mu'minin. Eğer ona iman ediyor, onun vahdaniyetine, kudretini tasdik ediyorsanız.
Kalu nuridu en ne'kule minha ve tatmainne kulubuna. E, dediler ki havariler, biz ondan yemek ve kalbimiz mutmain olması için istiyoruz. Ve na'leme en kad sadaktena ve nekune aleyha mineşşahidin. Ve senin bize doğru söylediğini bilmek ve bunun üzerine de senin şahitlerin olmak istiyoruz dediler. Gâle İsa ibn Meryem'e, Meryem oğlu İsa dedi ki, Allahümme Rabbena enzil aleyna maideten mines semai tekunu lena iden li evvelina ve ahirina. Ey Allah'ım, ey Rabbimiz, bizim üzerimize gökten bir sofra indir. Tekunu lena iden li evvelina ve ahirina. O sofra bizim öncekilerimize ve sonrakilerimize bayram olsun. Ve ayeten mink, senden de bir mucize olsun. Verzukna ve ente hayrur razikin. Bizi rızıklandır çünkü sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Kâlallahu inni munezziluha aleykum. Allahu Teala buyurdu ki ben onu size indireceğim. Femen yekfur ba'du. Ondan sonra kim inkar ederse minkum sizden fe inni uazzibuhu azaben la uazzibuhu ahaden minel alemin. Onu öyle bir azap edeceğim ki alemlerden kimseyi azap etmediğim gibi azap edeceğim. Ve iz gâlallahu ya İsa ibne Meryem'e. Hani bir vakitler Meryem oğlu İsa'ya Rabbin demişti. E ente kulte linnâsi ittehizûni ve ummi ilâheyni. Sen mi söyledin beni ve annemi Rab edinin, ilah edinin diye min dunillah Allah'ı bırakıp da Gâle sübhâneke mâ yekûnu li en ekûle mâ leyse li bihak. Hazreti İsa da dedi ki hakkım olmayan bir şey söylemekten seni tenzih ederim. Ben böyle bir şey söylemem. İn kuntu kultuhu fakat alimte. Şayet söylediysem zaten sen onu bilirsin. Ta'lemu ma fi nefsi ve la a'lemu ma fi nefsik. Sen benim nefsimde olanları bilirsin ama ben senin nefsinde olanları bilmem dedi. İnneke ente allamul guyub. Sen bütün gaybi bilgilere sahipsin, onları en iyi bilensin. Ma kultu lehum illa ma emarteni bihi. Ben onlara sadece bana emrettiklerini söyledim. En i'budullâhe rabbi ve rabbekum. Bu da o söylediklerinden bedel, Rabbinize, benim ve sizin Rabbiniz olan Allah'a ibadet edin, onu birleyin dedim. Ve kuntu aleyhim şehide ma dumtu fihim. Ben onların içinde olduğum sürece onların üzerine şahittim. Onları görüp gözetiyordum. Felemma teveffeyteni kunte enter rakibe aleyhim. Beni vefat ettirdiğin, katına yükselttiğin zaman sen onları gözetleyendin. Ve ente ala kulli şeyin şehit. Sen her şeye hazır bulunan ve şahit olansın. İn tuazzibhum fe innehum ibaduk. Ya Rabbi, eğer onları azap edersen bu yaptıklarından dolayı senin kulların onlar. İstediğini yapabilirsin. Ve in tağfir lehum, eğer onları affedersen fe inneke entel azizul hakim. Sen aziz ve hakim olansın.
Kâlallahu hâdâ yevmu yenfe'us sâdikîne sıdkuhum. Bugün öyle bir gündür ki sadıklara doğruluklarının fayda vereceği. Tabi bunlar sadıklara dünyadaki doğruluklarının fayda vereceği bir gündür. Lehum cennetun tecri min tahtihel enharu halidine fiha ebeda. Onlar için altından ırmaklar akan, tabi bu altından ırmaklar akan köşklerinin ve cennetin ağaçlarının altından ırmaklar akan cennetlerde kalıcıdırlar. Orada ebedidirler. Radiyallahu anhum ve radu'an. Allah onlardan, onlar da Allah'tan razılar. Zâlikel fevzül azîm. Bu büyük bir başarıdır, kurtuluştur. Lillahi mulkü semavati vel ard ve ma fihinne. Semavat ve arzda, göklerde ve yerde olan ve ikisinin arasında olan her şey Allah'ın mülküdür, otoritesindedir. Ve hu ala kulli şeyin kadir. Allah her şeye muktedirdir. Tenbih. Raval İmamı Müslimun fi sahihihi. İmam-ı Müslim sahihde hadis kitabında şöyle diyor. Ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem tela kavlallahi azze ve celle fi İbrahim. İbrahim aleyhisselam hakkında inen Allahu Teala'nın şu ayetini okudu. Rabbi innehunne adlelne kethiran minen nas. Ya Rabbi o putlar insanlardan pek çoğunu saptırdılar. Femen tebi'ani fe innehu minni. Kim bana tabi olursa o bendendir ve men asani fe inneke gafurur rahim. Eğer kim de bana asi olursa fe inneke gafurur rahim. Sen onlara gafur ve rahimsin. Yani günahlarını affedicisin, merhametlisin. Ve kavle, yani tela kavle ve kavle İsa, onun üzerine matuf. İsa Aleyhisselam'ın sözünü okudu. İn tuazzibuhum fe innehum ibaduk. Eğer Allah'ım onları azap edersen onlar senin kullarındır. İtiraz edemezler. Azap edersin. Ve in tağfir lehum, onları bağışlarsan fe inneke entel azizul hakim. Sen aziz ve hakim olan tek Allah'sın. Fe rafa'a yedeyhi, bu ayetleri okudu ve ellerini kaldırdı ve kal şöyle dedi. Allahümme ümmeti ümmeti. Ya Rabbi ümmetimi, ümmetimi sana arz ediyorum, ümmetimi affet diye dua etti ve beka ağladı. Fekâlallahu Teala, Allahu Teala buyurdu ki ya Cibrilu izheb ila Muhammedin. Kulum Muhammed'e git. Ve rabbuke a'lemu. Allah onun istediklerini bildiği halde git dedi. Fes'elhu ma yubkike. Seni ağlatan nedir diye ona sor dedi. Ya Allah biliyor niye ağladığını peygamberinin ama şahitlendirme meselesi var.
Efendim, feetahu Cibril aleyhisselam, Cibril aleyhisselam geldi peygamberimize, feseelehu, ona sordu. Feahberahu, Cebrail aleyhisselam Allah'a haber verdi. Resulallah bima kâle. Resulullah'ın dediğini ve huve alem. Allahu Teala onu en iyi bildiği halde. Fekâle Allahu ya Cibril. Allahu Teala Cebrail aleyhisselama dedi ki İzheb ila Muhammedin, ya Cibril, Muhammed aleyhisselama git. Fekul lehu, ona de ki inna senurdike, biz seni razı edeceğiz fi ümmetike, ümmetin hakkında ve la nesuke, seni üzmeyeceğiz diyor. İnşallah bu sahih bir hadis, sahih Müslim'de rivayet ediliyor. Büyük bir müjde bizim için. İnşallah Cenab-ı Allah Azze ve Celle peygamberini üzmeyen ümmetlerden etsin bizleri de inşallah onların zümresine ilhak eylesin. Burada kalalım. Allah izin verirse devam ederiz inşallah. Efendim, beni dinleme zahmetine katlandığınız için teşekkür ediyoruz.